Gerçek hikayelerden esinlenerek işlenen farklı konuları ve konuk oyuncuları ile T V sekiz ekranlarında yayınlanan Kırmızı Oda, Güney Kore'de de izleyicilerin karşısına çıkacak. Başrolünde Binnur Kaya'nın yer aldığı ve gerçek hayat hikayelerinden uyarlanan Kırmızı Oda dizisi, İsveç'in ardından Güney Kore'de de izleyici karşısına çıkacak. O G M Pictures'ın yapımcılığını, Cem Karcı'nın yönetmenliğini üstlendiği, başrolünde Binnur Kaya'nın yer aldığı ve Doktor Gülseren Budayıcıoğlu'nun hikayesinden esinlenerek, Banu Kiremitçi Bozkurt'un senaryosunu kaleme aldığı Kırmızı Oda dizisi, İsveç'ten sonra Güney Kore'nin en iyi kanallarından biri olan Cookie T V'de izleyici ile buluşacak. Kore içerikleri Türkiye'de büyük ilgi ile izlenirken, bu sefer bir Türk yapımı olan Kırmızı Oda dizisi, Güney Kore ekranlarında yer alarak dünyaya açılacak.
Bu dünyada olabilecek her şeyi dinledim. Artık beni şaşırtmak kolay değil diyordum. Meğer asıl zor olan hayatı tanımakmış. Hayat her zaman bizden büyük. Yine şaşırttın beni ey hayat diyor. Ben demeyi hiç öğrenmemiş ne kadar çok insan geliyor buraya. Bir yanda şiddet kol gezerken bir yanda başkaları için kendini feda eden bunca insan. Gerçi bizim ülkemizde bu her zaman böyle olmuyor ama bazen de hayat kendi ellerimizle yazdırır bize kaderimizi.